Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Wandering Village oynuyoruz. Hiç oynamadım daha öncesinde. Hiçbir bilgim yok oyuna dair. İlk defa oynayacağım. Yorumda da bir arkadaşımızın önermesi üzerine bu oyuna başladım. Vallahi bakalım, bir deneyelim. Nasılmış oyun, güzel mi? Ya bu arada hani kendi hoşuma giden oyunları oynamaya çalışıyorum. Çünkü hani yani nasıl ben seversem size de o kadar güzel yansıtırım. Sizin de o kadar hoşunuza gider. Kendi sıkıldığım bir oyunda yani size de güzel bir etki bırakmam. Ondan dolayı bir bakalım. Bu oyunu da hiç görmemiştim. Sanırım şöyle bir canavar var. Bu canavarın üzerinde bir halk yaşayacak. Biz bu halkı yöneteceğiz diye düşünüyorum. Böyle bir şeyler okudum biraz. Bakalım, başlayalım. Hikaye modu oynayalım. Hikaye modundan başlayalım. Hikayeden falan filan neyse. Normal diyeyim. Onbumuza isim verelim. İsmi Van Gölü canavarı olsun. Şöyle. Tamam. Tamam.
Driven from our homes,
Zehirli sporlar tarafından evimizden sürüldük. Barınacak bir yer arayıp durduk.
but no
Ama en tuhafı rüyamızda bile bulduğumuz şeyi hayal edemezdik. Evet, oyunumuz başlasın. İhtiyar Waltraud. Ah, demek buralısın. Seni gördüğüme sevindim dostum. Ben de seni gördüğüme sevindim ihtiyar. Seyahat ettiğimiz onca yılda birlikte göğüslediğimiz onca zorluktan sonra bir ombuyla karşılaşacağımız kimin aklına gelirdi ki? Gerçekten harika değil mi canım? Son birkaç yüzyıldır ombu gören ilk insanlar olabiliriz. Fakat zavallı şey bitkin görünüyor. Ve şimdilik uyuyakaldı. Onlar ombuların yer altında yaşadığını düşünürdüm. Fakat toprağın zehirlenmesi onu uyandırmış olmalı. Galiba. Acaba yüzeyde kendi kendine yetebiliyor mu? Biz onunla ilgilenirsek karşılığında o da bizimle ilgilenebilir. Bu canavar sanırım iyi bir canavar yani. Bizim sözümüzü dinliyor. Yani bize yardımcı oluyor. Biz de ona yardımcı olacağız galiba. Bakalım. Ama bıçak kemiğe dayanırsa hayatta kalmak için önce kendi iyiliğimizi düşünmek zorunda kalabiliriz. Tabii ki. Önce can sonra canan demişti. Bu kararı sana bırakmak isteriz. Biz de halkımızı buraya getirebildik fakat bence bu yeni birinin görevi devralması için iyi bir fırsat olabilir. Eminim ki muhteşem bir lider olacaksın. Eyvallah. Bir deneyelim. Şimdi ne yapıyoruz? İnsanları mı topluyoruz? Öncelikle vallahi ne yapacağız? Şu an çadır kuralım.
Bir tane çadır kuralım. Meyve toplayıcı da lazım olur büyük ihtimal. Ama meyveleri nereden toplayacağız acaba onu bilmiyorum. Ha, canavarımız bu. Şöyle etrafına bakamıyor muyuz? Sanırım bakamıyoruz. Şöyle bakayım. Neler var? Bu ne? Kil yatağı. Bu ne? Kaya. Valla meyveleri nereden toplayacağız acaba? Ağaçlardan otomatik mi topluyor acaba? Neyse. Şu ne? Meyve yığını. Tamam, ben şöyle şuraya koyayım bundan. Köy merkezini, vallahi köy merkezinde şurayı yaparım büyük ihtimal. Şurası köy merkezimiz olur. Şu an odun lazım. Odun istiyorlar. Odun için odunculuk kampı inşa etmemiz gerekiyor tabii ki doğal olarak. Onu da şuraya koyalım. Sanırım bu alanın içindeki ağaçları kesiyor sadece. Şöyle yapalım. Gelsinler. Buradaki ağaçları kessinler. Bu ne? Tuhaf moloz. Peki. O da kalsın. Dediğim gibi hiç oynamadım oyunu. Yani bilgim sıfır. Öyle diyeyim ben size. Zaten bu tarz oyunlardan devam da edebilirim. Şöyle mesela CSMS falan da oynayabilirim. CSGO tarzı. Onu da hiç bilmiyorum ama bakalım. Bu inşa oldu. Buraya şuradan işçi ekliyoruz sanırım. Bir önceki oyunun sistemine yakın sistemleri. Yani biraz da ondan cesaret edip girdim zaten. Bu kadar normalde bu kadar hızlı bir şekilde başlamam bir oyuna. Buraya bir tane madenci kampı inşa edelim. Çünkü maden de illaki lazım olur. Tamam, sanırım toplamaya başladılar. Çünkü buraya bir gelgitler başladı. Evet, bir tane odun gelmiş. İki tane oldu. Biz bir iki tane daha çadır kursak mı acaba? Oo, grafikleri de güzel aslında. Karakterler falan tatlı yani. Öyle şey değil. Oo, kalitesi güzel. Şu an zaten yüksek grafikte oynuyorum. Pardon, bu değil. Bunu şöyle bırakalım. Bir çadır da atalım bunun yanına ya. Lazımdır illaki. Şu odun işi bir hallolsun.
Biz şey yapalım bir de. Malzeme deposu koyalım. Buraya depolarlar büyük ihtimal. Bunu nereye atalım? Bunu da şöyle şu kıyıya atalım. Biri benimle konuşmak istiyor. Demek bu tuhaf moloz yığını sen de gördün dostum. Görünüşe göre buraya bir şey gömülmüş. Şu anda ne olduğunu söylemek zor fakat kazarsak daha iyi şeyler söyleyebiliriz. Bundan emin değilim. Belki gömülmesinin bir sebebi vardır. Hadi ama canım, hiç merak etmiyor musun? Kim bilir, belki gerçekten işimize yarayacak bir şey. Bak, işimize yarayacak bir şey çıkabilir. Ama sıkıntılı bir şey de çıkabilir. Yani acaba? Vallahi hiç bilemedim ki. Neyse dursun. Az şöyle kendimizi toparlayıp o zaman girişiriz ona. Şunları bir halledelim ilk önce. Şu gerekli binaları bir kuralım. Bu neyi? Onarım. Yıkım. Şöyle bir yandan bakayım. Hasat mesela. Şöyle tıklayıp görev de verebiliyoruz sanırım. Yanlış anlamadıysam eğer. Bu oyunu öneren arkadaş eğer şeyse, yani biliyorsan bu oyuna dair bir şeyler, bana fikir verebilirsin yorumlarda. Çünkü benim hiçbir bilgim yok. Yani bildiğim kadar. Oo, tamam. Bir dakika. Bu haritamız sanırım. Şu an güzel topraklarda gidiyoruz galiba. Yürüyor mu şu an? Hareket ediyor mu acaba? Anlamadım ama hareket etmiyor. Şu an hareket etmiyoruz. Şu an yatıyoruz. Şu an uyku modunda. Tamam. Vallahi biz şunu biraz daha erken yapsaydık iyiymiş. Şu an biraz geç kaldık. İki tane adam geldi. Şunlar mı acaba? Sen misin? Gel buraya. Neyse. Evsiz. Bizim ev sıkıntımız var. Bu kaç kişi alıyor? Yatak sayısı 2. 2 kişi kaldırabiliyor. Anladım. 2 kişi kaldırıyorsa bizim biraz çadır yapmamız gerekiyor. Şuraya bir tane araştırma binası yapalım ki bir şeyler araştırmamız gerekecek sanırım. Evet, meyve toplayıcımız oldu. Buraya bir kişi atasam şunları toplasın. Yememiz, içmemiz gerekiyor.
Başka? Odunlar buraya depolanıyor. Ha yok, pardon, depolanmıyor. İnşaat için gerekli. Pardon, çok pardon. Bunlar ne? Neyse, çok da şimdi yanlış bir şeyle tıklamak da istemiyorum. Çok bir bilgim yok. Bakalım başka. Kil toplama. Vallahi ona şu an bir dursun. Hani acele etmeyelim. Araştırma ağacı. Maşallah. Biraz araştırma konusunda kapsamlı bir oyun sanırım. Hava kuyusu. Havadan su toplar, daha yüksek nem seviyelerinde daha iyi çalışır. Çölde su üretmez. Su üretmek için bu lazım. Anladım. Bizim 25 tane odun kasıp bundan yapmamız şart. Şu an çünkü susuzluk kapıda. Bu yiyecek özetiymiş. Bu ne? Bu havanın nemi. Sıcaklık. Değerlerimizi buradan görüyoruz. Bu ne? Meydan okuma. Neyse. Bunlar hareket ediyor değil mi ya? Bunlar burada kaldı ama. Ben bunları yönetmem mi gerekiyor şuradan acaba? Hani bir şeyler yapmaları için. Herkes yerinde sabit duruyor şu anda. Sanırım böyledir ya. Şunu 1x yapalım da yine yanlış bir şey demeyelim. Ne diyor? Geçmişten günümüze gelecek. Onbu'nun sırtında keşfedilen gizemli bir kadim bir yapı daha büyük bir şeye ışık tutabilir. Tuhaf moloz temizle. Temizleyelim. Bunu nasıl temizleyeceğiz? Hasat metre. Ha, okey. Tamam, anladım. Sanırım şimdi yıkacaklar bunu. Kazacaklar. Tamam, doğru. Bir toplasınlar. Merak ettim. Ne çıktı? Bunlar mı çıkıyor? Bakayım. Valla ha şunlar molaya çıktı sanırım. Yanlış anlamadıysam. Ben ne bulduğumu anlamadım şu an. Bir şeyler çıkıyor. Şunlar mı çıkıyor? Galiba bunlar çıkıyor. Kil ve taş. Yanlış anlamadıysam eğer. Güzel. Kaynak depomuzda olmuş. Güzel. 75 tane her şeyden depolama kapasitesi var. Tatlı. Lazım olacak zaten bize bayağı bir depolama. Çadır. Şöyle çadır atalım bol bol. Bunları yavaş yavaş inşa etsinler. Çadır çünkü evsizlerimiz var. Acaba biz buraya atamamız gerekiyor mu? Bundan da emin değilim. Neyse bir olsun. Bir kontrol ederiz.
%44'ü, %44 diyorum. 50'de artık 7'sini mi toplamışlar anlamadım. Neyse. Ben öğreneceğim. Çözeceğim bu oyunu. Siz rahat olun. Ben bu oyunu hallederim yavaş yavaş. Olmazsa video dışı da girerim. Bakarsınız bu videoyu atmam bile yani. Bu video benim için bir eğitim olmuş olur. Duruma göre atarsam zaten şu an izliyorsanız atmışımdır. Mantıken <laughs> biraz saçma oldu ama öyle yani. Bakalım. Oduncularımız ne alem? Acaba şey var mı? Ağaç ekebileceğimiz bir sistem. Bilmiyorum. Onu da deneriz. Toprak yol, vallahi yollamalı uğraşmayalım şu an çünkü işimiz çok. Şu an bütün adamlar bir harekete geçti. Şunu falan kazabiliyorsun. O 1000 odun veriyor. Güzel. 1000 odun veriyor galiba. Öyle diyeyim. Çok bir bilgim yok. Tuhaf moloz. Tamam. Temizliyoruz. Buralar açık değil. Buralar sonradan mı açılacak acaba? Bilmiyorum. Oyun güzel. Oyun sardı yani. Herhangi bir sıkıntısı yok gibi şu anlık. Grafikleri de güzel. Karakterlerin tipleri falan. Güzel yani. Burası durdu. Burası devam edecek mi? Ha, ediyorlar. Okey. Tamamdır. Şu an madencilik kampını yapmaya başlamışlar. O da güzel. O da lazım. Madenciliğimiz de lazım. Tamamdır. Şimdi buraya iki kişi de buraya atayalım. Serbest işçi. Ha, 7 tane şu an çalışmayan işçimiz bulunuyor. O zaman biz bu hepsini fullleyelim yani. Bu iki kişi çalışıyor. Tamam. Her şey güzel. Biz bir tane de araştırma atmamız gerekiyor. Yani şuraya da araştırma atalım. Araştırma da lazım. Ne alemde devam ediyor. Okey. Tamam, bu araştırma işini de halletsinler. Araştırma binasında. Bu da lazım çünkü. Biz buraya attık. Buradaki odunları da kırıyorlar. Değil mi? Ha. Anladım. Binanın yerini açıyorlar. Okey. Tamam. Anladım. Şimdi taşlarımız da gelsin. Tamam. Taş kazmaya başlamışlar. Yani şu anlık her şey yolunda. Bir yanlış yaptığım bir şey yok ise. Tamam. Burası da güzel. Yani her şey tıkırında.
Bu arada sesim umarım iyi geliyordur. Bir sıkıntı yoktur. Aha. Koca olan çıkmış yola. Burası ne? Terk edilmiş kamp. Bu kamp yeri uzun süre önce terk edilmiş gibi görünüyor. Geriye çok bir şey kalmamış ama döküntüler arasında bazı aletler bulabilirsin. Güzel. Şuradan da görünüyor, ufak ufak bir şeyler yapıyorlar. Evet. Van Gölü canavarımızın. Bunlar için bir şeyler geliştirmemiz ve inşa etmemiz gerekiyor, anladım. Bunları da yavaş yavaş yaparız. Kil lazım. Buradan bir kil daha gelirse buradan topluyoruz sanırım kili. Evet. Aynen öyle. Bu arkadaş getirsin. Bunu da buraya koysun. Tamam. İnşaat başlasın. Beyler yapın. Araştırma yapmamız gerekiyor. Valla bunu umarım kullanıyorlar. Benim bir şey yapmam gerekiyor mu acaba? Bunu galiba gerekmiyor. Giriyorlardır kendileri ya. Binayı taşı, yık. Bu ne? Devre dışı bırak. Valla tamam. Bırakmayalım daha devre dışı. Bir saniye. Bir kere tıkladım. İki kişi attı. Üç kişi attı. Bu peki yani araştırma seçilmedi. Tamam. Şunu araştıralım. Bu lazım. Bu araştırılsın. Tıkladık. Şu an araştırılıyor mu? Yeterli kaynak yok. Tamam. Kaynak kasalım. Ne lazım? Odun lazım. Odun artık şey. Bina yapmıyoruz. Odunların hepsi. Dur bakayım bir. Şu ne ya? Ha, sanırım dekorasyon. Ben biri uzanmış burada yatıyor sandım. Neyse. Güzel. Ben bu oyun sardı gibi ya. Güzel yani. Chill. Bu da aynı önceki oynadığımız oyun gibi. Chill bir oyun. Şöyle ta buralara kadar bakabiliyor muyuz? Neyse. Güzel ya, güzel. Bu da güzel. Boynuzlara, gözlere. Van Gölü canavarı. Tam Van Gölü canavarı ya. Vallahi billahi. Bunlar erdiler galiba. Bunların tipleri bir değişti gibi. Neyse. Çadır. Ha, bu inşaatı var. Bu ne?
Tarla. Tarlamız da gerekli büyük ihtimal. Peyzaj. Benim bunları öğrenmem gerekiyor. Bunlar birazcık detay. Ama öğreniriz. Oynaya oynaya. Yavaş yavaş. İnşallah bir yerde patlamayız. Eğer patlamazsak devam. Bizim bu tahtalar nereye gidiyor arkadaş? Kim kullanıyor tahtaları ya? Bizim depolamada hiç mi tahtamız yok? Yani bizim tahtalar harbiden kayboluyor yani. Bu tahtalarda bir sıkıntı var. Neyse. Anlamadım ama kendi kendilerine kasamadılar. Demek ki ağır ağır kasarlar ya herhalde. Bilmiyorum. Şunu aslında tam şöyle ağacın ortasına bir yere kuracağım. Sabah akşam odun, sabah akşam odun. Lazım da bir şey yani. Bu ne? Bunu nasıl konuşacağız bununla? Mutlu, tamam. Konuşmak istemiyor mu? Neyse. Tıklayamadım. Nasıl tıklanacağını da çözemedim. Bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Okey. Tamamdır. Tamam. Odunlarımız biraz kasılmaya başlanmış. Güzel. Bunun da araştırması, bu molozun da araştırması bitiyor. Ya daha bitmiyor ama yani bitiyor diyelim. Çoğu yine yapılmış. Şu herhangi bir şey değil değil mi? Baloncuk gibi bir şey var ama. Neyse. Güzel ya, güzel gidiyor şu an. Her şey yolunda gibi. Biz nereye geldik bu arada? Bura ne ya? Bazı kaynakların bulunabileceği terk edilmiş bir maden. Uygun ekibimiz yok. Tabii ki yok. Nemi arttıran huzurlu bir bulut. Bizim üstümüze mi geliyordu o? Ufak ufak sanki bize doğru geliyor. Gelsin. Lazım. Yağmur iyidir. Araştırma ağacından Ombu'yu yönetebileceğimiz, bu Van Gölü canavarını yönetebileceğimiz şeyler nerede acaba? Buradan mı daha doğrusu? Onu da tam kestiremiyorum ama evet, Ombu doktoru. Ombu doktorunu buldum. Dışarıdan motor geçiyor şu an. Ses büyük ihtimal geliyor. Büyük ihtimal büyük motorlardan çapır tarzı bir motor geçiyor.
Tamam ya, ben bunları geliştirmem gerekiyor. Bunlar da evet biraz detaylı. Bayağı bir şeyler açmamız gerekiyor. 11'e yön falan verebilmemiz için galiba. Yanlış anlamadı isem. Bizim oduncuların da biraz tembellik var galiba. Kasmakta biraz yavaşlığımız var anladığım kadarıyla. Bir oduncu yeri daha mı bassam diyorum. Ama 20 odun istiyor. 20 odun da şimdi basarsam köyüme yeni yerleşimci mi geldi? Hani? Bu tarafta mı? Hanimiş? Bulamadım. Gelmiştir herhalde. Şuralarda yok. Evet. Ucundan bir dokundurup geçecek. Öyle çok uzun boylu değil. Şöyle etrafa bakalım. Etraf da güzel. Grafikleri güzel ya. Grafikleri güzel. Oyunu sevdim. Sardı yani. Herhangi bir sıkıntısı yok şu anlık. Vallahi daha su şeyini yapamadık. Artık ağzını açın. Yağmuru tutabildiğiniz kadar diyeyim. Ne diyeyim. 3 odunumuz eksik. 3 odun daha basarsak bir araştırma tamamlanacak. Ondan sonra nemden su toplayacak. Öyle bir şeydi sanırım. Bakalım ona da. Şuradan. Aynen, havadan su toplar. Yüksek nemlerde daha iyi çalışır diyor. Çölde üretemez. Yani doğal olarak. Okey. Ne istiyor? Şu neydi ya? 15 odunla taş mı? Kil mi? Neyse. Anlamadım. Şu muydu? Taş sanırım. Yanlış olmasın. Galiba taş. Evet, araştırmamız başladı. Gerekli materyalleri topladık. 11 saati var. Güzel. Bu araştırıla dursun. Ben ufaktan olmazsa videoyu tamamlayayım. Valla oyun güzel. Devam edebiliriz. Yani zevkli bir oyun. Daha tam çözemedim oyunu. Umarım bir hata yapmıyorumdur. Şu an oyunu bilenler ekran başında büyük ihtimal sinir krizi geçiriyordur. O öyle mi yapılır diye ama vallahi hiçbir bilgim yok. Bildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Yarım yamalak bir şeyler. Aha. Ne oldu? Gizemli yapı. İnşa edelim. Bu ne? Ahşap kalas. Kalasımız yok. Bunu da bir sonraki bölümde devam edelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.